Merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Demet Özdemir Adam Farah dizisinde Engin Afrik ile başrolde baş oynuyorlardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisi gittikten sonra e zorlukla Demet Özdemir'in fotoğraflarını buluyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Oyunculuğu hakkı ile yapan tek oyuncu diyebiliriz. Arkadaşlar Demet Özdemir'in fotoğraflarını, en güzel fotoğraflarını izlemek bakmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenin, videolarımı yorum yapsanız arkadaşlar hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'in hep yeni fotoğraflarını siz görürsünüz bugünlük kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.